Al sen görüntü.
Sporcular öne otursun da.
Senin yaş ya.
Bunu anlatamadım.
I don't talk too much about this.
Şimdi günün önemi nedeniyle bu arkadaşımız konuşacak.
The important day, this child, they talk today, and you understand the importance, the importance of this day.
İnşallah genç biri dinlersiniz. Hadi bakalım.
Hediye ettiğinde sporcu olarak çevik.
Day, and they give this gift about the sportsman
Biz de e, biz de burada iyi ve ahlaklı sporcu olmak için çok çalışıyoruz.
here, and a player we work too much.
Peki ne istiyorsun? Onlardan ne istiyorsun söylesene. İyi oynasınlar.
İyi oynasınlar. Yani
Formanın hakkını versinler.
Play very good
Gene ben karıştım işe.
formanın hakkını versinler.
and give the this uh, white
Tamam mı?
Teknik direktörlerini
Hadi bakalım.
jersey.
dinlesinler.
Oo güzel.
Aa, bu iyiydi de bunlar.
Bu ağlama iyi oldu.
Oğlum bunlar hepsi. Evet. Önce Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ülkemize hayırlı olsun. Allah'ımıza şükürler olsun ki dünyanın en büyük liderini Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bu millete nasip etti. Onu hasretle, minnetle, sevgiyle, rahmetle anıyoruz. Çocuklarımızı sevgiyle büyütelim. Onları bilgiyle, bilgiyle büyütelim. Onlara kıymayalım. Futbola geleceğiz şimdi. İyi bir oyun, iyi bir mücadele. Tabii ki bu maçlar biraz kolay değil. Karşıdaki takım oyuncuları bireysel özellikleri çok üst düzey. Pozisyon veriyorsunuz. Şans faktörü sizin yanınızda olacak. Sonuna kadar oyunu bırakmayacaksınız. Bizim takım bütün bu özellikleri sahaya yansıttı. Çok keyifli bir galibiyet oldu. Bizi öne taşıdı bu galibiyet. Ben size yedi haftadır diyorum ki en zor maç periyodu olan takım biziz. Hakikaten de öyle. Hep aşağıdaki sorunu olan veya şampiyonluk hedefi olan takımlarla oynuyoruz. Şimdi dört tane maçımız kaldı. Dördü de böyle. En zorlarından biri de Gençlerbirliği maçı. Onların çok şiddetle puana ihtiyacı var. Çok akıllı oynamamız lazım. Bunlar stratejik maçlar. İyi planlamamız lazım. Rakibin mutlaka üç puana ihtiyacı olabileceğini hissederek doğru yerde durup doğru hedefe, doğru ataklar yapmak lazım. Çalışacağız. İnşallah o maçı da kazanıp yukarıya doğru, hedefimize doğru gideceğiz. Şu ana kadar hiçbir takımla böyle bir görüşme yapmadım arkadaşlar ben. Ama doğal olarak ben profesyonelim. Sezon başı, sezon bittiğinde benim mukavelem bitiyor. Hem kulübümle hem de böyle bir teklif olursa öbür takımlarla görüşüp ona göre bir karar vereceğim. En önce ben giriyorum içeriye. Duyma ihtimalim yok zaten de. Sonra beni Burak aradı.
Böyle bir şey.
Böyle bir şey olmadığını, Bana sonsuz saygısı olduğunu, babasıyla da biz takım arkadaşıyız Beşiktaş'ta. Böyle bir şey niye olsun ki zaten yani. Belki de onu yıpratmak için yapılan bir şeydi. Yazık, böyle şeylere gerek yok. Biz futbolun içindeki insanlarız. Birbirimizi sevelim, sayalım. Kim nereye gitmiş, kim nereden gelmiş, kim şampiyon olmuş, kim kime düşmüş bizi ilgilendirmez. Hep içinde kalalım, birbirimize saygılı olalım. Sahaya başka bir şey düşünmeden, saha sonunda başka bir şey düşünmeden. Son zamanlarda biliyorsunuz futbol çok sertleşti. Yakışmıyor bize yani. Yapamıyoruz, beceremiyoruz. Bırakalım bu işleri ya. Biz hakemi bırakalım, taraftarı bırakalım, yönetimleri bırakalım. Biz futbol adamıyız. Saha içinde anlaşalım. Sonuç ne olursa olsun birbirimize sarılalım. Gidelim evimize, barkımıza. Yani yeter artık. Biz bu işlerden çok sıkıldık, yorulduk. Ben şahsen çok yoruldum. Arkadaşlara da biraz daha sakin olmalarını, sadece futbolu ön plana çıkarmalarını tavsiye ediyorum.
Vurmadı ya. Vuracak top yok daha.